Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Surgeon Simulator oynuyoruz. <clears throat> Oyunu az önce indirdim ve bu arada biraz boğazımda bir sorun var. Yani özür dilerim sorundan dolayı. Şunu şimdi tutmayı yeni öğrendim. Aa, saat gitti. Haplar da gitti. Git lan. Aa, bug oldu. Şu hapları alalım. <coughs> Abi sesim çok kötü. <coughs> Özür dilerim. Evet, tamam. Hadi operasyonlara başlayalım. İlk önce buna lan. Şuna bir bakacağım. Bağırma. Buna bakacağım. Niye bağırma? Şşt. Fıstık. Kız. Hayır kız. Niye olmuyor? Niye? Ah tamam oldu. Surgeon Simulator bayağı güzel bir oyun. Allah bismillah. Bunu kaldıracağız sanırım. Yüzünü örteyim. Tamamdır. Ne yapacağım bunları mı yapacağım? Ay dostum ya. Oğlum kontroller çok zor. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Şöyle. Vay. Nasıl vuracağız? Hayır. Hayır, onun üstüne gitme. Oy. Sen gel. Al. Al Charlie. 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 Ölüyoruz. Benimle konuş. Bana cevap ver. <coughs> O kafanı alırım sana vururum. Vururum. Geçmeyecek sanırım. Alamıyoruz ki hiçbir şey. O kadar noobuz ki. Batır ulan kendini. Ölüyoruz önce. Ölüyoruz. Gene zor tarafta. Niye tutmuyorsun sen ya? Sen bu parayı sen ne yaptın? Heh, bu adam gibi tuttu ya. Heh, tutmamış. Tut. Lütfen artık.
Lan git, elime yapışıyor her şey. Bunlar ne? Şuna basarsam ne olur? Of. Of yapacağım şunu. İşsizlik başa bela beyler. Bu sefer inanıyorum. Allah. Lan tut şunu. Yanlışa basıyorum deminden beri. Aa, çık. Vur. Oo, kırıl. Kırılsana lan. Kırıl lan. Niye kırılmıyor bu? Şşt. Oyunu daha az önce yükledim. Aa, çok güzel oldu. Sen bir yürü git ya. Seni seçtim dikkat. Allah. Allah. Adamın göbeğini kesiyorsun. Çatır çutur çatır çutur. Ya bırakma şunu. Bittin. O da gitti. Bunu zaten tutamadık başta. Brr. Bunu böyle tutacağız. Kes lan. Hadi. Oyunun prosuyum zaten ya. Ben de kendi elim. Aa, kalbe bak. Dur. Acayip proyum var ya. Ama restart. Ha, tamam çözdüm şimdi. Tut hadi. Tut şunu. Ha, tutsana. Tut. Hadi gülüm. Hadi bebeğim. Allah'ım yarabbim ya. Ay ay. Kız bana bir şey oluyor kız. Ay fenalıklar geldi kız. Aha. Tuttu ve attı. Sen o burnunu yerim, senin o burnunu yerim. Şimdi medeni bir insan şeklinde şunu alalım. Lütfen. Lütfen kendine iğneyi batırma. Hı. Sen adamsın. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kes ulan.
Adam da sorma sahip ölüyor. Ay ay ay. <laughs> Ben ay. Benim canım acıdı lan. Ay ya. Her yer. Oğlum adam ölecek, sonra da biz suçlu olacağız. Şurayı da. Bebeğim. Ölüyorsun. Ölüyorsun lan. Hangisi? Maviydi. Yok. Yeşildi. Al lan şunu. Al şunu artık. Hadi ya. Ya Allah'ım ya Rabbim yeter ya. Ya bırak, oynamayacağım ya. Bu da şimdiden bu kadar zorsa ben ne yapayım ya. Tut. Tut. Ay yeter. Ay. Tut. Oğlum tuşlar niye böyle ya? A, V, E, R. Olmuyor böyle. Şimdi. Oğlum bittin, bittin sen. Brrr. Keseceğim ulan yani. Kafanı keseceğim. Şu şimdi ilk başta şurayı bir kesilmiyor mu? Oy. Ya hayır. Ya şöyle tut. Evet, bu sefer daha mı iyi? Kes. Ben kes artık ya. Hı. Adam ölecek gidecek. Oğlum bu oyun niye bu kadar zor? Lanet olsun. Heh. Karaciğere ne oluyor lan? Oh be. Şimdi şurası. Hadi yaşarsın. Aa, havada kalıyor kemik ya. Böyle şey mi olur ya? Allah'ım yarabbim.
Bak kemikleri temizleyelim. Sen yürü git artık. Şimdiki asıl sorun Muhittin ölüyor. Heh, tuttum. Batır. Öyle değil. Heh. Lan bat. Lan. Şşş. Evet. Olmuyor. Muhittin ölecek. Oğlum ölüyor lan. Lan ölüyor. Şşş. Şşş kız. Elim yapıştı. Hayır. Oğlum durmuyor. Ya öl, öl artık ama sen. Oh ya. Oha. Şu an kan kaybediyor ama kaybetmiyor. Epik ya. Ah çok tertipli bir, çok temiz bir çalışma alanım var. Löp diye bunu kavur. Gel sen de babanın. Gel babanın kolunu göğsüne. Hadi lan. Şşt, kız. Tut. Tut. Ah. Şimdi bu kokoreççilere vereceğiz birazdan, sen rahat ol. Abi o nedir ya? Bir sürü kemik. At şunları biraz. Dur. Şuradan. Değil, nerede o? Şurada. Lan şunu. Şşt. Şşt. Aman. Onu alamıyorsam alırım, şunu da keserim yani. Çok güzel. Adamın içine makas attık yemin ediyorum ya. Adamın içine makas attı direkt. Adam ölüyor şu an. Oğlum. Şşş. Alo. Ha. Şimdi bunu sakın bırakma Muhittin. İyi. Çok iğrenç bir ses geliyor. Hah kestim. Muhittin şimdi. Oraya değil. Sen şuraya koy. Ah düşme sakın. Allah şimdi mideni veriyor. Böyle alamazsın. Nasıl alacağım oğlum bunu?
Lan kan kaybediyor. Şşt. Bırak. Allah. Ya çekil. Oğlum çekilmiyor şu. Hı. Oh şöyle açığa geliyor. Oğlum. Yaşasa ne olacak şimdi bu adam yani? Oh. Tamam. Sen zaten oh. Sen zaten öldün Muhittin ya. İçine saat düşmüş zaten. Ya bırak ya. Ya bırak ya. Ya bırak bu işleri, devlet su işleri. Gel lan artık. Bak karaciğerini söktüm işte. Bak senin için söktüm işte. Ey çok pis ses çık. Ay. Ay şu tipe bak ya. Al. Oğlum senin bize miden lazım bak. Gel lan artık. Ya kemiği bırak lan. Kemikten kokoreç olmuyor zaten. Yeah. Çık. Çık artık. Muhittin, sen bunu ye sen. Şş. Sen bunu ye, bunu. Görüyor musun lan bunu? Şş. Göremezsin lan, öldün tabii sen. Ha, bu cürsün böyle. Oh diye. Aa. Öl lan sen. Dur, öldüreceğim seni. Katilinim oğlum ben senin. Sen çoğu yanlış kişiye geldin. Al. Ay öl. Yeah, Muhittin öldü. Dün. <laughs> Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? Kötü. Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoda beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.